Mayoz hücre bölünmesi. Eşeyli üreyen canlılarda kromozom sayısının sabit kalmasını sağlıyor ve mayoz bölünme ile arkadaşlar üreme hücreleri ne yapıyormuş? Oluşuyormuş. Şimdi özelliklerine bakalım. Üreme ana hücrelerinde görülür. Bunlar 2N kromozomlu oluyorlar. Eşeyli üreyen canlılarda eşey hücrelerini oluşturur. Ne gibi? Sperm gibi, yumurta gibi görüldüğü üzere bunlar da N kromozomlu arkadaşlar. Kromozom sayısı 2N'den N'e indiği için yarıya iner. Bölünme sonucunda 4 yeni hücre oluşur. Oluşan hücrelerin genetik yapısı ana hücreden farklıdır. Peki bu farklılığın sağlanmasında etkili olan olaylardan birisi de nedir? Homolog kromozomlar arasında parça değişimi görülür diyoruz. Bu parça değişimi de ne yapıyor? Çeşitliliği arkadaşlar sağlamış oluyor. Mayoz bölünme tür içinde çeşitliliği arttırır. Yine yukarıdaki olayın etkisi var. Biri anadan, diğeri babadan gelen aynı büyüklük, şekil ve kalıtsal özelliklere sahip olan kromozom çiftine homolog kromozom denir diyoruz. Şurada ne yapmıştı? Geçmişti arkadaşlar. Mayoz hücre bölünmesi mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere de iki ana kısımda gerçekleşiyor arkadaşlar. Bakalım şimdi bunlara. Evet, mayoz 1'de hücrenin bölünmesi için gerekli hazırlıklar yapılıyor demiştik. İşte ne oluyor? Sentrozomlar da kendini eşliyor bu arada. DNA kendini eşliyor. Homolog kromozomlar birbiri üzerine gelerek kıvrılır diyor. Bu kıvrılma esnasında arkadaşlar ne olur? Parça alışverişi yani gen alışverişi meydana gelir. Bakın. Daha sonra bakın bunlar hücrenin ne yapmışlar? Orta kısmına dizelmişler. Altlı üstlü olarak mitozdan farklı olarak arkadaşlar. Mitozda tek sıra halinde diziliyorlardı. Daha sonra kutuplara çekiliyorlar bakınız. Kutuplara çekildikten sonra bunların etrafında tekrar çekirdek zarı ne yapmaya başlıyor? Oluşmaya başlıyor. Böylelikle ne oldu? Bir hücre içerisinde iki çekirdek oldu. Fakat parça değişiminden dolayı ve dizilimden dolayı arkadaşlar buradaki çekirdekler anne ve babadan gelen kromozomların nesi değildir? Aynısı değildir. Daha sonra sitoplazma bölünmesiyle iki adet ne oldu? Hücre oluşmuş oldu ve böylelikle mayoz 1 sona erdi arkadaşlar. Yine hatırlayalım, hayvan hücrelerinde bu boğumlanma ile bitki hücrelerinde ise ne ile? Ara lamel oluşumuyla ne yapıyor idi? Gerçekleşiyor idi.
Daha sonra mayoz 2'nin başlangıcı. Mayoz 2 arkadaşlar mitoz bölünmeye benziyor. Yani mitoz bölünmenin aynısı ve burada hazırlık evresi yok arkadaşlar. Çünkü genel hazırlık başlangıçta ne yapılmıştı bakın? Yapılmıştı. Kromozom sayısı 2n olan ana hücreden kromozom sayısı n olan iki yavru hücre oluşur dedi. Bunu zaten söylemiştik. Ne sonucunda bu? Mayoz 1 sonucunda. Bu oluştuktan sonra arkadaşlar ne yapıyor? Mayoz 2 başlıyor. Bakın okla göstermiş. Mayoz 2'nin başlangıcı şurada. Tekrar söyleyelim. Ne yapılıyor mayoz 2'nin başlangıcında? Hazırlık evresi olmuyor. Doğal olarak DNA eşlenmesi de ne yapmıyor? Olmuyor arkadaşlar. Mayoz 2 mitoza benzer, bunu da söylemiştik. Bakın ne yapıyorlar hücrelerde? Kromozomlar ortaya diziliyorlar. Ortaya dizildikten sonra ekvatoral kutuplara çekiliyorlar. Ekvatoral kutuplara çekildikten sonra ne oluyor arkadaşlar? Bakın çekirdek zarları tekrar oluşmaya başlıyor. İki hücre içerisinde 4 adet ne oldu? Çekirdek oldu. Ve bunlar da sitoplazma bölünmesiyle ayrılarak ne yapacak? 4 adet hücreyi oluşturmuş olacak. Şimdi burada mayozun birinci evresinde arkadaşlar parça değişimi var dedik. Önemli. Kalıtsal çeşitliliğin oluşmasında görev yapıyor. Şuraya bakalım. Mayoz bölünmede homolog kromozomların ayrılması ve kromozomlarda parça değişimi çeşitliliğinin artmasına neden olur demiş cümleyle ifade ettiğimizde canlılarda kromozom sayısının az veya çok olması kalıtsal hastalıkları da oluşturur diye ne yapmış arkadaşlar? Eklemiş. Evet, şimdi mitoz bölünmeyi önce anlatmıştık. Şimdi de mayoz bölünme üzerinde biraz durmaya çalıştık. Bakalım arkadaşlar mitoz ve mayozun özelliklerine beraber incelemeye çalışalım. Mitoz bölünme vücut hücrelerinde görülür iken mayoz bölünme eşey ana hücrelerinde gözleniyor. Mitoz bölünmede oluşan hücre ana canlının aynısı iken mayoz bölünmede aynısı değil, çeşitliliğe neden oluyor. Mitoz bölünmede kromozom sayısı değişmez iken mayoz bölünmede kromozom sayısı ne yapıyor? Yarıya iniyor. Mitoz bölünmede hücrenin genetik yapısı ana hücre ile aynı iken oluşan hücrenin genetik yapısı mayozda ana hücreden ne oluyor arkadaşlar? Farklı oluyor. Sırada kendimizi değerlendirelim var. İfadelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y koymamızı istemiş.
Erkek üreme hücreleri 2N kromozomludur demiş. Üreme hücresi dediği için N kromozomlu olması gerekli. Onun için buna ne yaptık? Yanlış. Yani buraya Y yazacağız. Mitoz bölünme ile oluşan hücrelerin kalıtsal yapısı değişmez. Doğru diyoruz arkadaşlar. Deniz yıldızında kopan parçanın yenilenmesi eşeysiz üremedir. 2 adet oluştuğu için deniz yıldızında doğru dedik. Mayoz bölünme vücut hücrelerinde görülür demiş. Eşey ana hücreleri olması lazımdı. Yanlış. Kromozomlar arasındaki parça değişimi çeşitliliği arttırır. Mayoz 1'de gerçekleşiyor idi. Doğru. Dişi üreme hücrelerine yumurta denir. Doğru dedik. Erkek üreme hücreleri yumurtalıkta oluşur demiş. Bu dişi üreme hücreleri olacak idi doğru olması için. Demek ki yanlış. Mayoz hücre bölünmesi eşeyli üremede görülür diyor. Doğru. Mayoz hücre bölünmesi sonucu 4 yeni hücre oluşur. Buna da doğru diyoruz. Mayoz hücre bölünmesinde kromozomlar kendini eşler. Bu hücre bölünmelerinde genel özellikli kromozomların kendini eşlemesi doğru dedik arkadaşlar. Evet, örnek sorumuz var. Nereye çıkacağız? Bakalım doğru yanlışları takip edeceğiz. Biz doğruları takip edelim arkadaşlar. Bakalım hangi çıkışa ulaşmış olacağız. Eşey ana hücreleri mayoz bölünme ile üreme hücrelerini oluşturur demiş. Doğru. Erkek üreme hücresine sperm denir demiş. Doğru. Sperm hücreleri N kromozomludur demiş. Doğru. Böylelikle doğruları takip ettiğimde bakıyorum nereye çıktım arkadaşlar? Birinci çıkışa ulaşmış oldum. Evet, sıradaki örneğimiz. Hücre bölünmelerini tartışan öğrenciler aşağıdaki yorumları yapıyorlar. Buna göre hangi öğrenciler yanlış bir sonuca ulaşmış olur demiş. Elif'e bakıyoruz. DNA'nın kendini eşlemesi, hücre sayısının artması, mitoz ve mayoz bölünmelerin ortak özelliğidir demiş. Doğru söylemiş. Parça değişimi sadece mayoz bölünmede genetik çeşitliliğin sağlanması için gerçekleşir. Parça değişimi mitozda gözlenmiyor, mayozda gözleniyor ve genetik çeşitliliğin sağlanmasında etkili, onun için doğru. Mayoz bölünmenin amacı hücre sayısını arttırmak ve yaraları iyileştirmektir demiş. Bu daha ziyade mitozun amacı. Hangisi yanlış bir sonuca ulaşmıştır dediğine göre cevabımız yalnız ne olacak arkadaşlar? Arda olacak.
Geldik bir diğer soruya. Yukarıdaki dallanmış tanılayıcı ağaç yöntemiyle hazırlanmış soruda doğru cevapları takip eden öğrenci hangi çıkışa ulaşır? Buradan doğru cevaplardan ziyade uygun cevapları desek daha hoş olacak sanki. Mayoz bölünme canlının nesiller boyu kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Doğru bir bilgi, onun için doğru tarafına gideceğiz. Kromozom üzerindeki gen sayısı insandan insana değişebilir demiş arkadaşlar. Buna da ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. Böylelikle cevaba ulaşacağımız sonuç ne olur? Ceyhan olur arkadaşlar. Evet, bir etkinlik örneği daha var. Aşağıdaki mayoz ile ilgili ifadelerin doğruluğuna göre yanına D veya Y yazınız demiş. Buna göre doğru cevaplar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir demiş. Mayoz bölünme ile oluşan hücrelerin genetik özellikleri birbirinden farklıdır. Doğru. O zaman Y ile başlayan bir şey varsa eledik. Mayoz bölünme ile oluşan hücrelerin kromozom sayıları birbirinden farklı olursa hasta bireyler oluşur. Bu da doğru. DD devam etmesi lazım. Şunu da elemişiz. Bakın. Şu da gitti. Cevap olarak ulaşmış olduk. Mayoz bölünme sonucu bir diploid hücreden 8 haploid hücre oluşur demiş arkadaşlar. Şimdi mayoz bölünmede bir hücreden 4 tane oluşuyor. Buna göre yanlış olacak. Cevabımız da Denizli olarak ne yapmış oldu? Çıkmış oldu arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz. İncelenen bir canlının hücrelerinde gerçekleşen bazı olaylar kaydediliyor demiş. Buna göre mayoz bölünmede çeşitliliğin oluşmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir demiş arkadaşlar. Homolog kromozomların ayrılması, kromozomlarca parça değişiminin gerçekleşmesi illaki olacak. İki olmayan şıkları arkadaşlar eleyeceğiz. Yeni oluşan bireylerin nesiller boyunca kromozom sayısının sabit kalması, yani 3 olmasa da olur. Canlının gelişmesi sırasında mitoz bölünme geçirmesi, o zaman 4 olmayacak arkadaşlar. 4 olanı atıyoruz. 3 olanı da ne yaptık? Attık. O halde cevap olarak neyi bulmuş olduk? Bolu 1 ve 2'yi homolog kromozomların ayrılması, anne ve babadan gelen özellikler de dizilimden dolayı mayozda arkadaşlar altlı üstü dizildiklerinden dolayı bu da çeşitlilikte ne yapıyor? Etki gösteriyor. Buna göre cevabımız